AutoCAD'den DXF olarak Netcad'e aktardığımız dosyalarda karşılaştığımız sorunlardan biri kot noktaları. AutoCAD genelde kullandığımız versiyonda iki boyutlu olduğu için kot noktaları koordinatlı şekilde olmuyor. Yazıya çevrilmiş oluyor. Örnekte gördüğünüz gibi. Bunu ben hazırladım böyle. Bunlar küsuratlı da olabilir. Yani 321.50 ya da 217.30 da olabilir. Bunları koordinatlı şekilde kot noktalarına çevirmeniz gerekiyor. Netcad'in bunun için oluşturduğu bir makro var. Bu makro yazıların uygulama noktası diye Netcad'in tabir ettiği orta noktasından bir yerden bir nokta atıyor. Yazının isminin de yazıda geçen kotu da o noktanın kot değerine aktarıyor. Bunun için Google'a girip Netcad makroları yazıyoruz. Burada örnek makrolar var Netcad'in kendi sayfasında. Şu anda en altta yazıya kot noktaları ürettiği bir makro var. Bunu açıyoruz. Makro indirmek için diye gösterdi. Linki tıklayıp bu dosyayı download ediyoruz. Bunu şu anda indirdi. Yazıya alt tire kot alt tire noktaları diye. Tekrar Netcad'e dönüyoruz ve araçlar menüsüne giriyoruz. Burada makro düzenleyici sekmesinin altındaki menü düzenleyici kısmına giriyoruz. Sağ klik yapıp ekle diyoruz. Buraya boş bir satır geldi. Buraya şu anda indirdiğimiz makroyu ekleyeceğiz. Buradaki 3 noktaya tıklayıp biraz önce indirdiğimiz makroyu buraya yüklüyoruz. Komut adı diyor. Buraya istediğiniz size bu komutu anımsatacak herhangi bir şeyi de yazabilirsiniz. Ben yazıya kod üret diyorum. Sekme dediği kısım şuradaki Netcad'in üstte giriş, düzenle, analiz vesaire gibi bir sekmeden bahsediyor. Bunun için de makrolar diyorum ya da makrolarım da diyebilirsiniz. Grup kısmı Netcad'te araçlar sekmesine girdim. Mesela burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gruba ayırmış. Bu gruptan bahsediyor. Burada mesela veri araçları yazıyor. Topolojik düzenlemeler. Bunun gibi bir şey. Ben buraya kod diyorum.
İkon internetten bir ikon bulup buna size anımsatacak, bu işi size anımsatacak bir ikon olabilir. Bir ikon bulmuştum ben burada yazıya kod diye. Bunu ekliyorum. Görünümü de küçük bir yazı diyorum. Yani şu ilk sekmeden sonrakiler sizin bu ekleyeceğimiz makronun işleviyle ilgili size bu işlevi anımsatacak kelimeler, cümleler, resimler olacak yani. Alt menü eklemeye gerek yok. Bunlar yeterli oluyor. Tamam diyorum ve buraya makrolar sekmesi geldi. Bu sekmeyi açıyorum. Evet, kod kısmında yazıya kod üret diye attım. Makro buraya gelmiş. Bunu tıkladığım zaman gördüğünüz gibi bütün yazılara kod attı ve nokta attı. Bunları da tın tabakasında yaptı. Buradan ben NetSurf'e giriyorum. Pardon. Hesap menüsüne giriyorum. Nokta editör diyorum. Diğerlerine gerek yok. Tım verisini seçtim. Gördüğünüz gibi hepsine kodlarını aktarmış isimlerindeki. Ben bunları otomatik nokta adı üretle attığım için hepsi ardışıl olarak gitmiş. Sizde bu değişebilir. Buradan düzenleye giriyorum ve sıralı numara ver diyerek birden itibaren bir sıralı numara veriyorum. Ve dosyaya saklıyorum. Pardon. <clears throat> Dosya saklamaya gerek yok. Zaten çıkınca kendisi kaydedecek diye düşündüm ama öyle bir şey de yapmadı. Anlayamadım. Tekrar gireceğim. Tüm verisi. Evet, noktalar geldi. Düzenle diyorum. Ve buradan sıralı numara ver. Birden başlıyor. Sakla diyorum. Evet, noktaların hepsine bir isim verdi ardışıl olarak. Şimdi bu noktalar üzerinden istediğim işlemi yapabilirim ben. Şuradan NetSurf'e gireyim. Mesela üçgen oluştur diyeyim. Tümünü seçeyim. Detaylarına hiç bakmıyorum.
Ne oluştur diyorum. Evet, buradaki benim sallamasyon attığım noktalardan bir üçgen oluşturdu. Sonuçta text olarak ekranda yazılı olarak duran bir nesneden biz kod oluşturmuş olduk. Bunun da yöntemi bu. Netcad makrolar. İyi günler.